Hey, motherfucker, come here and give me your liver.
İşin şakası bir yana gerçekten de abone olmanıza ihtiyacım var. 1000 abonede soru cevap videosu yayınlayacağım. En azından abone olmanızı biraz daha arttırabilir belki de, yani ne bileyim. Başka ne istiyorsunuz ki benden? Ben de o yüzden 1000 abonede sizlere özel bir soru cevap videosu yayınlayacağım. Siz de abone olarak desteğinizi bana belirtebilirsiniz ve soru cevap videosuna her geçen gün daha da yaklaşabilirsiniz. Dilerseniz videoya geçelim. Diyor. Viral video. Aa, videom viral olmuş. Güzel. Ne kadar verdi? 300 abone nedir? 300, 400, 430 abone. Tek bir videodan 430 abone kazandırdı. Ulan gerçek hayatta da böyle olsa. Kanalım 220 abonede. Keşke. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben LazHoroz. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyuna başlayacağız. Roblox'ta bir oyuna başlıyoruz. Bugünkü oynayacağımız oyunun adı RouTube Life 2. Normalde bu oyunun ilki de var ama ben bu oyunun ilkini daha önce oynadım. Bu kanala atmadım çünkü ben bunu oynarken bu kanalı henüz açmamıştım ve ben bunu tamamen zevkine oynuyordum. Bugün sizlerle bu oyunu oynayacağız. Bu oyun çıkalı aslında biraz yeni oluyor fakat ben oynamadım sırf videosunu çekeyim diye. Halen daha Minecraft atmadım farkındayım ama Minecraft oynamaya şu an hiç istemiyor canım. Ama siz istiyorsanız yorumlarda belirtin, ben de ona göre size şey yapacağım. Şimdi oyun için bir tutorial demiş. Ben bu oyunu ilk defa oynadığım için bilmiyorum. Bir tutorial alalım. Merhaba, RouTube Life 2'ye hoş geldiniz diyor. Mücevherlerini buradaki daire için yükseltmeler ve mobilya satın almak için kullanabilirsiniz. Zaten burada sandıklar vardı önceden. Zengin olduktan sonra burada daha iyi bir periferik satın alabilirsiniz. Bu arada harita önceki oyuna benziyor. Sadece birazcık değiştirmişler. Burası ilk daire. Normalde şuradaydı. Burada ilk videolarını yükleyeceksin ve ünlü bir YouTuber olacaksın. Video yapmaya başlayalım. Bakalım önceki oyuna göre farklı mı? Bir de ben oyunun müziğini kapattım. Müzikten yemeyelim diye, telif yemeyelim diye. Birkaç videoyu telif yiyoruz. Ben de o yüzden şey yapmayayım diye dedim. Tamam, daha iyi. Ben zaten oyunlarda da müzik sevmiyorum. Başlamadan önce bir kurulum masası yerleştirmeniz gerekir. O masa kuracağız. Masayı kur. Şimdi evet, artık bilgisayarları böyle ilk oyundakinin aksine farklı farklı yapabileceğiz galiba ki bu bence çok iyi. Ben önceki oyunda da bunu istiyordum. Mükemmel, videoları yapmaya neredeyse hazırız. Videoları yapmadan önce ruh halinizi, enerji ve açlık çubuklarınızı %100 oranında olduğuna emin olun diyor. Bakalım, evet şu an %80'deler. Bunları bir fullleyelim. Normalde fulllemeye ben ihtiyaç duymuyorum normalde oyunda da. Ama bunu da şey yapmış. Bir su içelim. 0 dolar. Yeme sesi de Minecraft yeme sesi olması birazcık ilginç. Sonra ruh halinizi arttırmak için arcade makinesini onunla harika. Çubuklar ne kadar yüksekse ruh hali açlık kazanmaz diyor. Sağlık tüm durum çubuklarını doldurarak. Neyse, bu yüzden onları tutmaya dikkat edin. Videonuzun performansı ne kadar iyi olur. Çubuklar ne kadar yüksekse yani artık video çekmeye hazırsınız. Tamamdır. Ne oynayalım? Giydir ve etiketleme var. Yalnız ben bu oyunu hiç sevmem normal Roblox'a da. Şimdi Bu ekrandaki de ben böyle klavyenin aksine tıklayacağım bu şekilde. Yalnız buna daha fazla tıklıyorsunuz fark ettiyseniz. Evet. Bitti. Şimdi videoyu düzenlemek için ekrana dokun diyor. Tamam. Şöyle yakınlaştıralım. Ne yapmaya çalıştığımızı bilmiyorum. Şu an rastgele attım bu arada. Oyunu gidiyor, düzenleniyor. Ve mükemmel. Şimdi videonuzun yüklenmesini bekleyin diyor. Edit kısmı birazcık daha sıkıntılı abi. %99 yükleme hızı, viral hızı, 16 izlen, 24 abone, 32 abone. Ben bu oyunu ilk defa oynuyorum. O yüzden yaptığım edit güzel olmayabilir. Canlı. Güzel. Harika iş. Az önce ilk videonuzu yaptınız. Allah Allah, hiç bilmiyordum. Bu arada evet, yeni PC parçaları açıldı göründü. Şimdi ekipman yükselteceğiz diyor. Tamamdır, gidelim. Ya ben keşke girmeseydim bu tutorial'a falan ama yine de bu edit işini öğrendiğim için biraz daha iyi oldu. Şöyle koşayım, bu koşma da birazcık garip duruyor. Karakterim niye öne bakıyor benim ya? Şimdi hemen daha iyi bir bilgisayar satın alalım. Bu mağaza tamamen aynı bu arada. Hiçbir farkı yok gibi. Hemen bir bilgisayar satın alalım. Her preferi ya bu şimdi hadi bir sandık açalım diyor. Aa, sandık açalım diyor. Tamam, sandık açalım. Bakalım sandıktan ne çıkacak? Acaba şansım var mı benim? Bu oyunda hoverboard falan varsa güzel olur ya. Önceki oyunda vardı. Bunda da varsa eğer güzel olur. Eğitimi tamamladım. İşte ücretsiz ahşap sandığın. En kötü sandık bir daha. Nedir? Altın çubuk. Bu benim bildiğim ilk oyunda size şey veriyordu. Biraz daha para almanızı arttırıyordu. Depoya basarak daireye ışınlan. Aa, inşaat tam daha rahatmış lan. Böyle şey yapabiliriz. Para yükseltmeleri tamamdır. Bunu bu şekilde buraya koyalım. Altınları görebiliyoruz. Bilmen gereken tüm şeyleri biliyorsun. Nihai ödül olarak 100 mücevher var. Eğitimi her an sağ alt köşedeki ayarlarda yeniden başlatabilirsin. Eğitim tamamladığın için teşekkürler. Sıradaki ne yapacağımı biliyorsun. İyi eğlenceler. Güzel. Eğitimi tamamladık. Başarım da aldık gördüğünüz gibi. Ne başarımı? Hoş geldin adlı başarım. Megafon TV boss'undan elde edildi diyor. Şimdi bir video daha çekelim. Ya ben video nasıl çekiliyor tam yani editleniyor bilmiyorum. Gerçek hayatta değil bu arada şeyde. Bu oyunda gerçek hayatta edit yapmayı biliyorum. Bakalım ben de sizinle beraber öğreniyorum dediğim gibi bütün bu videoları nasıl yapıldığını. %69 çıktı. Muhtemelen önümüzdeki videolarda. Düzenlemek için herhangi bir yere tıklayalım. Ses. Yakınlaştıralım.
Muhtemelen bunları böyle rastgele yapmanız gerekiyor. Yani umurunuzda değil benim muhtemelen. Şöyle bu Shrek abi, bu nedir böyle? Periyot. Güzel. 19 saniyede tamamladık. Bu biraz iyi değil ya. Yalnız ben yanlış oyundan çıktım. Neyse bir videoda daha yayınlarız herhalde. Şu an mouse'a sert sert tıklıyorum. Belki sesi geliyordur. Çat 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 diye sesler geliyor ama. Şöyle şey yapalım. Bu arada bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Çünkü ben bu yorumlara göre şey yapacağım. Like sayısına göre de. Başka türlü şey yapmam. Bu arada bunları hızlı hızlı yapacağım bundan böyle. Hiç uğraşmayacağım. Videoyu tamamladım. Yükleyelim. Yükleme hızımız fazla değil. %4 viral şansı diyor. Abi bu oyunda modem yok mu? Bu oyunda, önceki oyunda modem vardı. Sanırsam modem yok. Neyse önemli değil. Dükkana girelim mesela. Dükkanda neler var? Dükkanda Game Pass'ler var. Burada bakamıyoruz. İnşaat abi buradan da mı bakamıyoruz? Basit arcade ücretsiz. Neyse bunlar level atlayınca da. Ha, 83 abone olduk. Ne güzel abicim ya. Ne güzel olduk. Neyse şimdi gezelim. Birazcık da ekipman alalım. Bu arada konuşurken nefesim kesiliyor. O yüzden arada bir böyle videolarda cut yapıyorum. Yani kesme işlemi yapıyorum. Ve TV Boss portalı açılmış diyor. Boss portalı eskiden buradaydı. Şimdi nerede? Allah bilir. O yüzden şimdi gitmeyeceğim abicim. Bir bakalım. Şimdi şuraya bir geçelim. Ben ekipman almak istiyorum. Şu IDEA klavyesini aldım. IDEA valla sanki Ikea'dan almışım gibi. Muhtemelen Ikea klavyesi ama. Şimdi hemen eve ışınlanalım. Şöyle rahat bir şekilde. Hemen bilgisayarımızı kullanalım. Yeni monitörümüzdeki videolarımıza çekelim. Sesler çok sinir bozucu bu arada ya. Neyse. Bir de bir şey diyeceğim. Tıklayarak, bunu hızlı hızlı tıklayarak mı yapıyoruz mesela? Onu çözemedim tam olarak. Neyse bakarız. Dediğim gibi teker teker video çekmek bu kadar kolaysa ben o zaman bunu rahatlıkla yaptım yani. Bunu cidden. Öyle söyleyeyim yani ben şey zannediyordum. Baya gerçek hayattaki gibi. Ne diyor? Viral video. Aa, videom viral olmuş. Güzel. Ne kadar verdi? 300 abone nedir? 300, 400, 430 abone. Tek bir videodan 430 abone kazandırdı. Ulan gerçek hayatta da böyle olsa. Kanalım 220 abonede. Keşke abone olsanız. Olmuyor kimse ama. Arkadaşlar benim için biraz abone olsanız ya 500 aboneye falan ulaşacağım işte. Sizlerin dediğim gibi 1000 abonede şey olacağız. Ne olacağız? Onu merak etmeyin bu arada. 1000 abonede bir soru cevap videosu yapacağım. Zaten videonun girişinde bile bahsediyorum bundan size.
Şuna bakar mısınız? Hiç uğraşmaya gerek yok. Slide bunu kendisi otomatik yapıyor. Yayınlayalım. Neyse tamamdır. Biz de yeni ekipmanlar almaya gidelim bu videoyu yüklene dururken. Şimdi mağazaya gidelim. Bakalım mağazada yeni malzemeler ne kadar? Bu arada en trend insan 32 milyar abone. Oho, bu ne kadar fazla. Şimdi ne kadar abone kazandırdı? Bize çok az kazandırdı, fark ettim. Şimdi biz hemen yeni malzemelerimizi alalım. Ben buradan bir mikrofon almak istiyorum. Şöyle güzel bir mikrofon. Tamamdır. Mikrofonu aldık zaten. Artık mikrofonumu yükseltebilirim diyor da. Mikrofonu aldım ben. <coughs> Siz de görün arkadaşlar. Ben de hapşurdum. Evet, mikrofon almıştık zaten. Klavyemizi değiştirmedik. Klavyemizi de değiştirmişiz. Her şeyi değiştirmişiz o zaman. 831 aboneyiz şu anda. Güzel. Şey yapalım. Bir gidelim. Bilgisayar parçaları. Aa, bilgisayar parçası da tıklayabiliyormuşuz. Bunları ne için kullanabiliyoruz ki mesela? FC Predator 8 GB RAM. ARC 770. Bunları nasıl toparlayabiliyoruz bilmiyorum ve bu arada evet şurada sıkıştım. Şunu hemen ben düzelteyim de. Allah'ım, bir de bunu buradan şey yapamıyoruz var ya. Olmuyor mu? Olmuyor mu? Olmuyor da ayarlamamışlar bu oyunu buna. Neyse tamam, Allah'tan ayarladım rahatlıkla şimdi de. Ne yapalım? Nereye gidelim? Karargah diye bir yer var şurada. Bu karargah nedir mesela? Bir bakalım. Belki güzel bir yerdir. Ne anlamı geliyor? Kanallar. Ha, Rebirth atmaya gelirkenki yer burası. Ne diyor? Bu kattaki eşyaları satın almak için iki kanal. Bu Tycoon gibi ya burası bayağı. Karargah. Bu galiba şey olsa gerek. Stüdyo. Yani stüdyo açarken işinizi görecek. Ben şimdi gideyim de bir etrafı araştırayım. O yüzden etrafta dolanıyorum. Yoksa video atarım. Bu arada bir telefon almak için 50.000 aboneye ihtiyacımız varmış. 50.000 abone, hey maşallah. O kadar ulaşabilirsek olur tabii ki de. Son yüklemeler bu arada. Bu dünya çapında son yüklemeler mi? Bu sunucudaki mi? Muhtemelen sunucudaki, çünkü 300'lerde falan gördüğünüz gibi dünya çapında olsa daha fazla olur diye düşünüyorum. <clears throat> Yeşil başlangıç. Tekrar evimize geldik. Ben arkadaşlar sizler için yorumlar. Ben böyle 1-2 videoda atayım çünkü bu böyle olursa çok uzun sürecek. Bu bir simülasyon oyunu. O yüzden ben şöyle bir 5 video atayım. Ondan sonra sonucuyla karşınızda olacağım.
Evet. Şu oldu popüler video. Viral videodan da fazla. 1500 mü? İkinci video bu bu arada yayınladığımda. 1864 abone kazandı. Hey maşallah. Hey maşallah. Keşke benim kanalım da böyle olsa gerçek hayatta. 2000 abone olduk şu anda ve yeni oyun açtık gördüğünüz gibi. Daha ikinci video çekiyorum bu arada. Neyse devam edelim biz de o zaman arkadaşlar. Evet gençler, 5-6 video olması gerekiyordu galiba. Hatırlamıyorum şu an çünkü beynim bir gidip geldi, bir şey oldu. Zaten oralarda konuşamadım var ya, nefesim yetmedi. Bir şeyler oldu az önce ama yani video virale girdi, abone bir anda uçukladı böyle. Anlamadım ben de neler olduğunu tam olarak. Neyse. Öyle diyeyim ben de size. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Çünkü şimdi yani yorgunum. Videoyu çekerken çok yoruldum. Video evet kısa olmuş olabilir. Zaten ben yavaştan böyle kısa video formatına geçmek istiyorum. Çünkü sürekli uzun video çekince çok yorgun oluyorum. Bir de editi inanılmaz sürüyor. Ve videonun yayınlanması 2-3 saat buluyor. Siz de hızlı izlemek isterseniz diye artık videoları kısa süre tutacağım. Bir de ben video arasında muhtemelen sizler için kasılıp daha iyi bir seviyede çıkacağım. Şu an 3131 abonemiz var. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.